Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bir önceki videoda yani şöyle MVC yapısının bir üzerinden geçmiştik. Şimdi biraz artık hani klasörlerimizi yapılandıralım. İlk altyapımızı kuralım. Tabii bu süreç zarfı içerisinde de biz bunu .NET 8 ile geliştirdiğimiz için .NET 8 ile birlikte gelen yeni özellikleri vesaire de sizlere göstereceğim. Öncelikle file, yani şu namespace'in şöyle diyelim. Şu sona gelip noktaya tıkladığınızda file scope namespace'e dönüştürülmesini istiyorum. OK diyorum. Artık bu namespace'in scope'larını kaldırıp class'ın scope'larıyla daha yalın bir hale getirdim. Bir de yukarıda sık kullandığım using sınıfları var. Bunları da globalleştirmek istiyorum. Yani bunları tek bir yerde toplayıp bütün projemde artık models, MVC, MVC diye böyle import etmeden using'ime tek bir noktadan bunları projemin genel içerisinde geçerli olmasını istiyorum. Bunun için bir class oluşturup ismine using diyorum arkadaşlar. Using diyorum. <coughs> Yine buradaki namespace'de file scope'a geçiriyorum. Gerçi burada namespace'e ihtiyacım yok da. Şimdi şuradan controllers'ıma geleyim. Şunları buradan keseyim artık. Using'imin içerisine bırakayım. Ve hemen başlarına global alyansımı, takımı yazayım arkadaşlar. Tamam. Artık bu sayede şu iki using'i namespace'i ben projemin genelindeki bütün class'larımın içerisinde import etmiş oldum. Burada var mıydı bir şey? Tamam. Şunu da file scope'a geçirelim. Şimdi arkadaşlar bir dosya yapımızı oluşturalım MVC tarafında. Ondan sonra bakalım videonun durumuna göre bir yol izleriz. Tamam, 2 dakika olmuş. Şimdi öncelikle wwwroot klasörünü yapılandıralım arkadaşlar. Bu klasör bizim için çok önemli ve burada sürekli işlemlerimiz, yani UI tarafındaki bütün operasyonları burada yöneteceğiz. Bunun için bir asset klasörü açıyorum. Pardon. Asset klasörü bizim resimlerimizi ve dosyalarımızı barındıracağımız bir klasör. Şöyle images diyorum.
Files diyorum. İşte varsa videolarınız olabilir. Videos klasörü açabilirsiniz. Yani bu tür varlıkları barındıracağınız klasörün ismi arkadaşlar. Yine sağ tıklıyorum, bir new folder daha diyorum. Plugins diyorum buna da. Bu plugins klasörüm jQuery pluginlerini, işte JavaScript pluginlerini içerisinde toplayacağım. Toplayacağım klasör. Yine burada bir scripts klasörüm olacak. Hemen akabinde bir neyim olacak? Styles klasörüm olacak. Tamam. Şunların içerisine hemen new item deyip site.js diyorum. Şunun içerisine de geliyorum hemen styles.css ismini vererek, hatta styles değil, şöyle site.css ismini vererek bir CSS dosyası oluşturuyorum arkadaşlar. İlk etapta işlemlerimiz yeterli buraya kadar. Şimdi hemen Views tarafında bir yapılandırmaya gidelim. Home klasörümüz zaten bizim home controller'ımızı ve home controller'ımızın içindeki indeksleri, action'ları temsil eden klasördü. Bununla bir ilgim yok. Şimdi burada bir shared klasör açıyorum arkadaşlar. Shared klasörü de Visual Studio'nun otomatik olarak default olarak, yani ortaklaştıracağımız sayfaların default olarak search edildiği klasör. Siz bir custom path yazmazsanız eğer Visual Studio layout gibi, View Imports gibi, ondan sonra komponentler, işte partial'lar gibi birçok ek, ilave, yani gövdesi olup da hani bir fonksiyonu olmayan ortak sayfaları burada arıyor genellikle. Bunun ismi Shared arkadaşlar. Shared olmak zorunda. Öyle söyleyeyim. <clears throat> Şimdi Shared'ın içerisinde bir layout sayfası açacağız ama ondan öncesinde de hemen bir imports klasörü eklemek istiyorum buraya. Şöyle bir imports nokta cshtml. Şunu silelim arkadaşlar. Arkadaşlar, bu View Imports bizim View tarafında aynı şuradaki using görevini üstlenen bir sayfa. Şimdi biz mesela burada ne yaptık? Dedik ki benim .cs uzantılı bütün dosyalarımda kullanacağım using'leri, yani namespace'leri gel buradan al. Yani ben artık buraya tek tek gidip de namespace tanımlamaktan ziyade oradaki namespace'leri burada ortaklaştırırsam artık buraya işte X controller açtım. O da gelecek, buradan bakacak. Şu üstü using'lerle dolmayacak. View Imports da aynı yani CS Razor tarafında bu görevi üstlenen arkadaşımız. Yani bu görevi üstlenen sayfamız arkadaşlar. Razor sayfaları her zaman at işaretiyle başlar arkadaşlar. Buna dikkat edin. Eğer Razor sayfasında bir CS HTML sayfasında bir C# kodu yazmak istiyorsanız bunun başına mutlaka at koymak zorundasınız. Hemen buradan using diyorum. Hatta bunu şöyle göstereyim size ilk etapta. Şimdi bir home page'ime gideyim. Şunu buradan kaldırayım arkadaşlar. Şunu. Add diyelim. Using diyelim. Ve models klasörümün namespace'ini burada globalleştiriyorum ki bütün sayfalarımda gelsin buradan artık hani ben şuraya import ettiğim sınıflarımın önüne namespace'ini girmek zorunda kalmayayım arkadaşlar. Onun haricinde başka burada hani C# tarafındaki bir class'a erişmek isterseniz yine onun da name sınıfını buraya gelip tanımlayıp akabinde Razor tarafında Razor syntax'ını kullanarak C# tarafındaki class'a erişebilirsiniz. Globalleştirebilirsiniz yani. Bu da böyle. Şimdi burada bir şeyim var. Layout sayfam var arkadaşlar. Şöyle, evet, layout diyorum. Layout sayfası shared klasörün içerisinde tanımlanmak zorunda. Bunun da ne olduğuna birazdan bakacağız. Bir de ViewStart class page'im var arkadaşlar. ViewStart page'im. Hemen ViewStart diyelim.
Bir de ViewStart page'im var. Bu da otomatikman hangi, atıyorum burada birden fazla layout'um olabilir. Projemin hangi layout'tan ayağa kalkacağını tanımladığım bir sayfa. Şimdi layout mantığına da zaten bir sonraki videoda gireceğiz. Onu daha detaylı anlatacağım size. Şimdilik buradaki klasör yapıları bu şekilde bize yeterli arkadaşlar. Hemen bir de şurada ne oluşturuyoruz? Bir tane common klasörü oluşturuyorum. Bir tane de ne oluşturuyorum? Components. Ne demiştik videomuzun ilk başında? Biz component tabanlı bir proje geliştireceğiz ve o komponentlerimizin tanımlayacağımız klasör de bu klasör arkadaşlar. Common klasörü de genellikle işte ihtiyacımız olan extensionları, yardımcı sınıflarımızı tanımlayacağımız klasör olarak bize yardım edecek projemizde. Videomuz da bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.